Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni hesap açtım. 1000 kupa.
Dur abi diğer hesaba geçeyim.
Yanımda kuzenim var. Bak arkadaşlar, Supercell ID'den o eski hesabıma geçebiliyor. Tamam, 153.
Ben bastım.
Niye bastı Sevginur? Gel hadi. Bana daha bu hesabı daha dün açtık.
İyi o zaman dur diğer.
Piper çıktı da yeni.
Gördüğünüz gibi diğer hesap.
Gözükmüyor. O.
Evet diğer.
Bu işte.
Evet.
Bakın ben de geçeyim.
Allah yanlışlıkla maça girdim. Ha, tamam.
Hadi gel bu hesaba.
Evet girdim.
Büyük kutu açayım mı?
Aç.
Tamam, açıyorum. Çıkıyor. Ve Daryl. Daryl çıktı.
Olsun karakter karakter.
15 karakterim oldu. Senin kaç karakterin var?
13.
Aa, 13. Öne geçtim Sevginur. Arkadaşlar daha bu hesapları dün açtık. Sevginur'un bayağı oldu. Neyse hadi.
Evet.
Gir. Hadi değiştir.
Ben blok alacağım.
Değiştir haritayı.
Tekrar oyna.
Hep tekrar oynaya basalım.
Tamam. Sakın çıkışı basmıyor. Aa dur benim buram sıfır.
Benim Daryl'ım 0 kupa.
Aa ikimiz de kaç kupa alacağımıza bakabiliriz.
Evet.
Vur vur lan vur vur vur. Oraya kadar dur dur. Senler buna hey.
Lan hayır.
Ya vurdum varsa kaç.
Kaç.
Aa cımıcık.
Yok, ultim yok. Ultim yok. Ultim yok. Gel çabuk gel.
Sen kime artistlik yapıyorsun ha? Sen kime artistlik yapıyorsun?
Aferin. Arkadaşlar ikimizden de Tamar 753.
Evet. Çünkü ikimiz de Tomar 753 koyduk. Aa, arkadaşlar bu arada bir şey yapmış.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu arada bizim oradaki abimin tableti yoktu. Sonra biz de ben annemin telefonundan o da tabletten oynamıştı. İkimizin adı da Sevginur'du. Değil mi abi? Şimdi ikimizin adı da Tomar 753.
Gel buraya.
Acaba kim ölecek gibi istiyorum ama. Çıkış derken 9 kupa alıyor. <laughs>
Dolunay dolunay her gün dolunay dolunay.
Sen kaç kupa alıyorsun çıkış dersen?
9.
Ben de. Dolunay dolunay her gün dolunay geceler geceler.
Dolunay geceler geceler. Arkadaşlar o videoyu <laughs> bilen yazsın yorumlara. Yorumlar açık olur inşallah.
Aman. Evet arkadaşlar. Ana hesabımıza
Anam. Kaç.
gezmek istiyorsanız siz bayağı bir like atmalısınız. Ona abim karar verecek kaç like atacak.
<laughs> Hiç like atmadığınız için bir like yeter. 2 like. 3 de olabilir. Yok 5. 5 tane.
Diyor. Çok az.
Hiç like atmıyorlar ki niye?
Ben atıyorum bütün videolarını like. Doğru mu?
0 like de olabilir. Fark etmez. Ben her zaman atarım böyle videolar. Sıkıntı değil like atıp atmamanız.
Bu arada arkadaşlar ben bugün burada uyudum.
Yani niye söylüyorsun, gereksiz bir şey.
Anneannemgilde yani.
Gereksiz bir şey.
Çıkış deme. Saat 18. Benim görevim var.
Arkadaşlar bu arada bunun şarjı bir kalınca video bitecek. Şarjı bir kalırsa video biter. <laughs>
Evet.
Biraz sesini kısar mısın? Sonra videolar izlenmiyor. Hatta sıfır yap, sıfır yap. O sonra videolar izlenmiyor.
Tamam.
Benim biraz açık. Biraz açık kalabilir canım. Benim gibi. Sonra videolar izlenmiyor, sesiniz az. Ha, konuşmayı da unutma canım.
Aa, tamam canım.
Arkadaşlar kupa kasıyoruz şu an. Çok az kupayız. Daha 1000 kupayız ikimiz de.
Tam bu benden birazcık fazla kupa.
Evet ama ilk önce Sevginur başladı.
Evet, nasıl benden fazla kupa oldu anlamadım.
Evet, savaşçılar da iki farkla öndeyim. Ben daha çok oynuyorum çünkü. Bay bay karşım, bay bay. Öldür, öldür onu, öldür. Kaç, karşı, kaç.
Abi dükkana ücretsiz Edgar gelirse.
Yani, ama ücretsiz mega kutu Daryl gelecek.
Ha, evet. Bir de Daryl'ın kostümü gelecek.
İşte o ücretsiz mega kutu Daryl.
Evet.
O ücretsiz gelecek.
İnşallah yarın gelir, amin.
O hani bedava eşyalar geliyor ya.
Evet. Bugün de bedava büyük kutu gelir.
Ben açtım, hiçbir şey çıkmadı.
Evet.
Arkadaşlar bu videoda Daryl çıkarttık ha.
Abi neden çıkış dedin?
Ay yanlışlıkla unutmuşum konuşurken. Aa, arkadaşlar altına bakın.
Bir de benimki şöyle.
Arkadaşlar bunun 5706, benim 5842.
6.
Kupalarımız bunun 10.027, benim 11.072. Aa, ikimizin karakterlerin kupası da 27. Neyse hadi devam edelim.
Benim karakter. Bakalım nereden? Hayır buradan bakmak ya. Buradan.
Boş ver, video çekiyoruz.
Doğru.
Böyle. <laughs> Barley'i aldım. <laughs> Barley'i aldım.
Evet çünkü Barley'le görev var. En çok Barley.
Benim görevlerim bitti. Sadece dinozor görev var. Arkadaşlar Brawl Talk izleyenler. Yani Brawl Talk izleyenler. Yeni karakter Buzz ve
Yeni karakter bu kostüm dolu.
Griff. Ay Griff de var canım. Griff. Ama o çok komik Griff.
Bir de kedi de.
Yani o daha gelmedi ya. Kit'i ne zaman getirecekler o acaba?
Ben çok merak ediyorum. Benim bir tane merak
Nereden biliyorsun, daha oyuna gelmedi.
ediyorum.
Dolunay dolunay her gün dolunay gelme kardeş.
Abi neden? Neden bir elini koyuyorum, bir elini çekiyorum, bir elini koyuyorum, bir elini çekiyorum ya? Sorabilir miyim?
Öyle ben öyle oynuyorum. Atlarken bir anda ulti atarsam. Bol.
Evet. Benim görev bitti.
Tamam. Arkadaşlar görüntüyü
Bu arada benim bire gelmeme iki kademe var. Büyük kutudan bakalım şey çıkacak mı, çıkmadı.
Arkadaşlar ben görüntümüzü açayım. Açayım, açtım. Açayım mı?
Aç.
Açıldı.
Görüntülü bir yere koy da.
Nerede çık?
Ben
Şimdi çıkacak. Bekle, şimdi çıkacak, çıkmadı hala. Çıkarttık. Aa, dönmüyor. Sen de dönmüyorsun, ben de dönmüyorum.
Hadi hadi hadi.
Neyse boş ver dur.
Ben de hazır basacağım, karakter giriyor ya.
Ben Piper aldım. Dolunay dolunay her gün dolunay. Piper aldım karşı, biliyor musun sen?
Arkadaşlar bu arada benim istediklerim on çıkıyor, onun istedikleri bana çıkıyor.
Mesela ben Squeak istiyorum.
Bana çıkıyor. Mesela ben Piper istiyorum, buna çıktı.
Benim 3 hesabımda da Piper var. Sadece 4. hesabımda var.
O da babasının telefonu. Abinin canı kaldı, burada binde geliyor. Sen kime sıkıp yapıyorsun ha? Kime sıkıp yapıyorsun? Nasıl?
Bir de öyle derken öldürüyormuşum. Oy vurdum.
Al. Vur, vur. Daha çok, daha çok. Ondan da çok. Ondan da.
Ah. Abi de dislike atıyor. Abi dedim. Ne avradın?
Abi al dedim. Fark attı.
Arkadaşlar o gündemlik video var ya, onu 1 milyon izleyiciye taşıyalım. Bu videoyu izlemeyin, direkt onu izleyin. Hadi direkt oyunu izleyin. Onu 1 milyon yapalım ve para kazanın. Ne olursunuz. Bu videoyu izlemeyin, onu izleyin.
Aa, bu videoyu izlediğinde de biz para kazanacaksın.
Yok, kazanmayacağım. Eğer bir videom 1 milyon izlenirse reklamlardan para kazanabilirim ha.
Benim babam ne veriyor kanalın
Hayır. Sevginur.
Efendim.
Kanal oluştur dediği zaman oluştur.
Oluşturmayı bilmiyorum.
Ben sana öğret.
Ben biliyorum da para çek diyor.
Ben bedava açtım kanalı. Ben bu kanalı bedava açtım. Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun sürecek. Şarjı 5 kalasaya kadar artık yok. 3 3. Bunun şarjı 3 kalsın, videoyu kapatacağım. Bayağı uzun sürecek.
Şarjın kaç?
7.
Lan gideyim.
Bu arada arkadaşlar bunun hesabını daha dün açtık. Bayağı bir kupa kastık dün. Değil mi abi? 100'den fazla kastık.
500 falan işte ya.
Evet. Dur Jesse'ye falan almıştık. Dur görevleri falan almıştık.
Evet.
Biz ne kadar kupa kasmıştık ya.
Hatta 1000 kupa ben yapmıştım bunu. Ama o daha yeniydi.
Doğru bana tabii. Ulan ama abi sen taretin miydi o? Gizli de değil. Hadi ben parçasını falan.
King Belmas mı? Belmas ne? Hı, sen öldün yine. Öldün, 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 öldün. Öldün, öldün. Niye gaza öldün? Çıkış. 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 Çıkış, çıkış, çıkış.
Değiştirdim. Atarım bak. Ben senin hesabına girerim. İşte hesabı alırım. Ben kendi
Hadi hazır ver. Hazır ver. Hadi 1000 kişi bizi izliyor dermişim. 3-5 kişi bizi izliyor. Hadi hazır ver hadi. Aynen kardeşim, az kargo. Aç kapıyı. Gel buraya, gel buraya.
Ben burada saklandım ya. Allah. Gelmişim.
<laughs>
Ya ben öldürecektim gıcık.
Seni korudum işte. Ha, dur, küstüm. Gidiyorum ben. Tek başıma savaşacağım. Aa, öldüm.
Hem tek başına savaşıyordun, ne oldu?
<laughs> Öldüm.
Hani ne oldu? Ne oldu?
Ne yapayım? Tek başıma savaşabilirim diye düşünmüştüm. 2, 1 geliyorum. Yardıma geldim.
Bunu ben öldüreceğim.
Ne, seni öldüremedim.
Tamam.
Ya onu da ben öldürdüm diyecektim ama ben vurdum ona. Bak ayı ben öldürdüm. Dur içeride.
Abi
İçeri girme direkt. İçeri girme, ölürsün. Birisi vardır.
bak ben ne yaptım biliyor musun?
Gel gel, burada kapışma var.
Biliyorum ben.
Öne gitti hemen ölmeyeceğim. Gelme gelme lan.
Hı. Yanına gel girdim artık. <laughs> Yerimizi biliyorlar. Ben öldürdüm. Ha geliyorlar, kaç.
Kaçma.
Kaç, geliyorlar.
Allah. Sana bir ayet
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah.
Ha, bana şimdi savaş kutusu geldi. Savaşın kutusu ve hiçbir şey çıkmadı.
Evet tabi çıkmaz. Tabi parti.
Arkadaşlar bakın. Bende Shelly'nin bir sürü 3 tane emojisi var. Bir sinirli, bir gülen, bir mutlu. Winning!
Abi ben arkadaşlar bu arada aramızda ben de onların hepsinden var ama bir tek sinirli olanından yok. O kadar.
Ayıp olur bir şey alacaktım. Karakter alacaktım. Karakter. Bak şunu iki vuruşta öldüreceğim. Artık öldüremeyeceğim çünkü kaçtı. Ya ben öldürdüm onu.
Ne var sanki öldürmek umurumda. Sen kime vuruyorsun lan? Sen benim takım arkadaşımı nasıl vuruyorsun lan? Nasıl vuruyorsun lan sen?
Bak şimdi ölecek.
Ananı avradım, ananı avradım.
Şimdi ölecek. <laughs>
<laughs>
Şimdi öleceğim bakın. Şimdi öleceğim. Aa, bırak ne oldu, bırak ne oldu, bırak.
Sen benim takım arkadaşım.
Geçmiş olsun.
Evet.
Başın sağ olsun.
Tamam.
Ya niye sağ olayım? No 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 no. Hadi bugün geleceksin mi?
Bak geldim. Sen benim takım arkadaşımı.
Bir kere bile vurmadı bana. Bir kere bile.
Evet abi yanıma gelmezsen tabi vuramam. Ama Poco olduğunu öğrendim orada.
Nerede?
Şurada. Bak şimdi buraya ateş ediyorum tam Poco da bir geldi. Poco olduğunu öğrendim orada. Sen kim vuruyorsun lan?
Kendisi de vuruldu.
<laughs> Ama ulti varsa kaçsana.
Nereye kaçayım? Her yerde gaz var.
Türkan gibi çocuk olmaz o.
Hangi çocuk?
Şuradaki Lu'ya diyorum çocuk.
Videoyu kapatsak mı? 18 dakika oldu. Hadi kapatalım.
Hadi kapatın.
Kapatalım ya. 18 dakika oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bu videonun sonuna geldik.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay.